Fazla vaktim yok. Hemen konuya girsem olur mu?
Zaten öyle havadan sudan konuşacak gibi de durmuyorsun.
Öncelikle başın sağ olsun.
Bak, babamla sandığın gibi bir ilişkim yoktu. Sorunlarımız vardı ve pek görüşmüyorduk. Ölümü de beni etkilemedi açıkçası.
Ama beni etkiledi.
O zaman senin başın sağ olsun Harun.
Kastettiğim o değil. Hayatımı sıkıntıya sokan bir adamla ilgili bildiklerini öğrenmek istiyorum. Kenan diye birini tanıyor musun?
Of, yine mi Kenan ya?
Tanıyor musun?
Tanımak mı? Ömrümü tüketti o adam.
Nasıl yani? Nereden tanıyorsun onu? En son ne zaman gördün? Söylesene Ece, çok önemli.
Ya sakin ol.
Olamam.
Ben bu adamla tanışıyorum demedim ki. Olay şu. Annem ve babam bildim bileli bu Kenan yüzünden hep kavga ederlerdi. İsmi vardı hep ama yüzünü hiç görmedim.
Allah kahretsin. Peki ya annenler? Neden Kenan yüzünden kavga ederlerdi biliyor musun?
Ben de merak edip duruyordum. Sordum bir gün. Bunlar bizim uzaktan akrabamızmış. Nasıl derler? Dış kapının mandalı işte.
Neden bunlar dedin?
Bir de kız kardeşi var çünkü. Neyse bir kaza mı ne olmuş? Anneleri babaları ölmüş.
Kız kardeşi yaşıyormuş yani.
Evet, ben bebekmişim daha. O da ben yaşlarda bir kız olmalı. Neyse babam bunları bize getirmiş. Ama annem kalmalarını hiç istememiş.
Neden?
Patlama anlatıyorum. Bu Kenan denen çocuk belanın önde gideniymiş. Hani pain in the arse derler ya. Bir gece babamı bıçaklayıp kaçmış. Kaybolmuş, inanabiliyor musun?
Peki ya kız?
Ne olmuş bilmiyorum valla. Annem birilerine verildiğini söylemişti ama.
Kim? Kime vermişler?
O kadarını bilmiyorum.
Emin misin? Başka bir şey hatırlamıyor musun?
Nedir bu ölüm, ölüm kalım meselesi kuzum? Bunlar neden bu kadar önemli?
Kenan denen bu adam ailem için çok tehlikeli. Yaptıklarını bir bilsen.
Kenan'ın sizinle bir bağlantısını kuramadım ki. Bizim uzaktan akrabamızsa.
Onları unut. Hikayenin bildiklerinle alakası yok. Senin baban ve benim babam yıllardır bir şeyler gizlediler. Ve bu gizemi çözemezsem sonuçlarını düşünmek bile istemiyorum.
Eğer başka bir şey hatırlarsam ilk iş seni arayacağımdan emin olabilirsin.
Sağ ol. Bu konuştuklarımız
Aramızda kalacak.